Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi iki Ekim Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Merz kızdırdı. Başbakan Merz'in kent görünümü hakkındaki açıklaması tartışılmaya devam ediyor. Bir cümle ve susmayan bir yankı. Başbakan Merz, hükümetinin göç konusundaki ilerlemelerinden bahsetmiş ve ardından şunu eklemişti. Ama tabii ki hala şehir manzarasında bu sorunu görüyoruz. Birçok kişi bu sözleri ayrımcı buluyor. Göçün genelleştirilerek bir sorun gibi sunulduğunu ve insanların aşağılandığını düşünüyor. Dün Merz'e bu sözlerle tam olarak ne demek istediği soruldu. Merz, bir de kızlarınıza sorun. Ben bununla ne demek istemiş olabilirim? Sanırım oldukça net bir cevap alırsınız. Benim buna ekleyecek hiçbir şeyim yok, dedi. Evet, tüm bunlar ülke çapında bir tartışmaya dönüştü. Başkent Berlin'de C D U Genel Merkezi önünde Başbakanın sözlerini ayrımcı bulduklarını söyleyen binlerce insan bir araya geldi. Z D F kanalına konuşan Sabrine Banse şunları söyledi.
Ich finde, das ist eine zutiefst fremdenfeindliche und rassistische Aussage, am Aussehen von Menschen festmachen zu wollen, wo sie herkommen und ob sie hier etwas zu suchen haben. Und ich bin heute hier, weil ich furchtbar wütend bin, einmal über diese Aussage und dann über den Versuch, das zu entschuldigen mit äh, der Sicherheit von Frauen und Mädchen. Und ähm, das ja, geht gar nicht.
İnsanların görünüşlerine bakarak nereli olduklarını ve burada ne aradıklarını belirlemeye çalışmak bence son derece yabancı düşmanı ve ırkçı bir tutum. Bugün buradayım çünkü çok öfkeliyim. Birincisi bu sözler yüzünden, ikincisi ise kadınların ve kızların güvenliğini gerekçe göstererek bu sözleri mazur göstermeye çalışmak yüzünden. Evet, bu kesinlikle kabul edilemez. Merz dün şehir manzarası ve göç konusundaki soruları yanıtlamak istemedi. Ancak tartışmalı açıklamanın arkasında durduğunu belirtti. C D U'nun sosyal kanadı başkanı Merz'i gerçekçi olmayan beklentiler yaratmakla ve sorunun karmaşıklığını görmezden gelmekle suçladı.
Bu iki noktayı birbiriyle ilişkilendirip sanki geri gönderme sayısı arttığında şehir görünümündeki tüm sorunlar çözülecekmiş gibi bir tablo çizmek bence bu son derece yüzeysel bir yaklaşım. Almanya'da elbette suç oranları, güvenlik sorunları, çevre kirliliği, çöp gibi konularda problemler var. Ama bunların hepsini sürekli olarak göç meselesine indirgemek, her şeyi birbirine karıştırmak ve genelleştirmek yutulacak lokma değil. Dünkü ve bugünkü Merz tartışması da aslında aynı temayı çağrıştırıyor. Steinbeck'in bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yazdığı Gazap Üzümleri romanını hatırlatıyor. Bir yanda yerinden edilmiş insanlar, yani mülteciler, göçmenler, diğer yanda ise korku ve öfke siyasetiyle şekillenen toplumsal kanı. Merz'in sözleri göçü bir şehir manzarası sorununa indirgerken insanların dramını ve sistemin neden olduğu yapısal sorunları görmezden geliyor. Tıpkı Steinbeck'in traktör metaforunda olduğu gibi. Burada da birey, yani ben topluluktan, yani bizden koparılıyor ve toplum dayanışma yerine korkuya yönlendiriliyor. Bir traktörle bir tank arasında çok az fark vardır. Her ikisi de insanları yerinden eder. Korkutur, yaralar. Bu cümle neredeyse yüz yıl önce yazılmış olsa da bugünün Almanya'sında yankılanıyor. Şehir manzarasında hala bu sorunu görüyoruz diyerek göçü estetik bir problem gibi tanımlayan Merz, birçokları için insani trajediyi yüzeysel bir görünüm meselesine indiriyor. Göstericiler Merz'in sözlerini yalnızca ırkçı değil, aynı zamanda tehlikeli buluyorlar. Çünkü bu sözler bir halkın gözünde göçmenleri yeniden öteki haline getiriyor. Bizi parçalayıp bene indiriyor. Steinbeck'in sözleriyle ifade edersek, ben toprağımı kaybettim cümlesi biz toprağımızı kaybettiğe dönüştüğünde umut doğar. Merz'in sözleri göçmenleri şehirlerin güvenlik veya temizlik sorunlarıyla eşitleyerek nedenleri değil sonuçları konuşuyor. Oysa asıl neden yerinden edilme, savaş, yoksulluk ve sömürü. Traktörün altında ezilen çiftçiyle bombalardan kaçıp Avrupa yollarına düşen mülteciler arasında fark var mı sence? Yahut da sizce? Bugün Almanya'daki tartışmanın yalnızca göçmenlerin görünürlüğü değil, dayanışmanın görünmezliği üzerinde yoğunlaşması gerekmiyor mu? Sonuç olarak Merz'in açıklamaları yalnızca göçmenleri değil, toplumun kendi içinde biz olma potansiyelini de sınayan bir tartışmayı tetiklemiş durumda. Steinbeck'in metaforu bugün Almanya'da yaşanan, traktörün altında ezilen çiftçiyle Avrupa yollarında yerinden edilmiş bir mültecinin kaderinin birbirine benzediğini hatırlatıyor. Birey sistemin dişlileri arasında yalnız kalırsa dayanışmayı ve kolektif bilinci kaybetme riski büyür.
Alman otomotiv devi Volkswagen'ın Hollandalı çip üreticisi Nexperia'daki tedarik sorunları nedeniyle önümüzdeki haftalarda üretim kayıpları yaşayabileceği tahmin ediliyor. Özellikle Wolfsburg'daki Golf ve Tiguan üretiminin kısa süreliğine durması bekleniyor. V W sözcüsü geçici durmanın planlanmış bir envanter çalışmasından kaynaklandığını belirterek olası parça tedarik sıkıntılarının üretimle ilgisi yok dedi ve üretimin önümüzdeki hafta normal şekilde devam edeceğini vurguladı. Nexperia'daki sorunlar Hollanda hükümetinin şirketin kontrolünü Çinli yönetimden devralmasının ardından başladı. Şirket araçların elektronik kontrol üniteleri için kritik yarı iletkenler üretiyor ve Hamburg'da da üretim yapıyor. Ancak Çin'den gelen tedariklerin kesilmesi nedeniyle üretimde risk oluştu. Alman Otomotiv Endüstrisi Birliği tedarik sıkıntılarının devam etmesi halinde Almanya'daki otomotiv üretiminde durmalar yaşanabileceği konusunda uyarıda bulundu. Hamburg'da Kırmızı Yeşil Koalisyon, iflas eden bankodan kalan Elbtower projesinin yarısını satın almak için yaklaşık altı yüz milyon euro kamu kaynağı ayırmayı planlıyor. Die Linke'den Marco Hosemann, sosyal projeler ve okullar için para yok derken Elbtower'a devasa bir yatırım yapmak sözlerinize aykırı dedi. Hosemann, projenin esas amacının eski Başbakan Scholz'un prestij projesini kurtarmak ve olimpiyat adaylığıyla bağlantılı olduğunu belirtiyor. O zaman Die Linke'nin başından beri projeyi eleştirdiğini ve halkın gelecekteki büyük projelerde koalisyonun güvenilirliğini sorgulayacağını ifade etti. Avrupa Birliği Ukrayna Savaşı'nın dördüncü yılında bir zaferin yakın görünmediği bir dönemde finansal olarak zor durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump sonrası artık büyük dolar transferleri yapmayı tercih etmemesiyle birlikte Ukrayna'ya silah alımı için nakit sağlamak da giderek zorlaşıyor. Avrupa Birliği'nin bulduğu çözüm ise iki bin yirmi ikide dondurulan Rusya Merkez Bankası varlıklarını kullanmak. Belçika'daki Euroclear hesabında bekleyen yaklaşık yüz kırk milyar euro Avrupa Birliği devlet tahvilleri üzerinden Ukrayna'ya kredi olarak aktarılacak. Bir Avrupa Birliği diplomatına göre bu manevra Avrupa Birliği için son çare. Uzmanlar bu adımın mali açıdan cüretkar, politik açıdan ise Rusya ile uzun süreli bir çatışmayı göze alan bir manevra olduğunu vurguluyor. Avrupa Birliği'nin Ukrayna çatışmasını çözme girişimlerine direnmesi bu nedenle hem siyasi prestij hem de ekonomik kazançla bağlantılı görülüyor.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.